Ben direkt sorayım o zaman size. Yani önce nasılsınız onu sorayım.
Evet.
Uzatabiliriz, hiç sorun değil. Şu an bol bol zamanımız var.
Çok iyiyim. Keyfimiz yerinde.
Etkinlik nasıl geçiyor?
Bence iyi geçiyor.
<laughs> Güzel geçiyor. Orada tanıdıklar var galiba.
Orada çok sevgili Zerrin Hanım'ı görüyorum galiba.
<laughs> Tamam, ben size sorayım ya.
Evet.
Yapay zeka ve e-ticaret zaten şu an artık herkesin ana noktası diyebilirim, ortak noktası. Yapay zeka perakende ve e-ticaret alanında kaçınılmaz bir aktör olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Sizce şu anda sektörde gerçekten oyunu değiştiren uygulamalar neler?
Evet. Öncelikle bu sohbete gelirken ben şey düşündüm. Biz daha çok e-ticaret mi konuşmalıyız, yapay zeka mı konuşmalıyız diye. Çok da karar veremedim. O yüzden Gözdeciğim izin olursa ben konuklarımıza sormak istiyorum.
Hı hı.
Daha çok e-ticaret bakış açısı tartışalım diyenler bir el kaldırsın.
Tabii ki lütfen.
Daha çok onun yapay zekası sonra soracağız. E-ticaret bakış açısını merak edenler mi daha çok? Okey, bir 15 el filan. Bunu daha çok yapay zeka kısmını konuşalım diyenler var. Bu bence net cevabımızı aldık değil mi?
Oo, herkes yapay zekacı.
Okey, tamam, ben de o yönde giriyor olacağım.
<laughs> Bence de yapay zeka.
Şimdi ya bu yapay zeka buzzword olarak tabii hayatımıza girdi.
Hı hı.
Yapay zekayı aktif olarak işinde ve özel hayatında kullanmayanı ıslak sopayla dövüyoruz malumunuz. E-ticaret de doğası gereği yapay zeka dönüşümüne en yakın olanlardan biri. Sevgili Murat, sahneyi de ısıtıyorum sen geleceksin diye. Astrolistler sonra geliyor.
Evet. Bir alkış daha alabiliriz hatta şu an.
Evet, evet.
<laughs> Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
Biraz biz başladık siz yokken ama.
Ne haber, nasılsın?
Merhabalar.
Hop.
Biz böyle biraz sırayla gelmek istedik.
Şu an aynı soruyu size de soracağım zaten.
Güzel olmuş.
Tabii ki.
<laughs>
E-ticaret yapay zekanın kesiştiği konuda katılımcılara sorduk ve yapay zekayı daha çok konuşalım dedik.
Konuda.
Ben de o yönde bir girizgah yapıyordum izninle. Devam edebilirim belki o noktada.
Tabii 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 lütfen.
Ve e-ticaret yeni teknolojileri adapte olma konusunda en meraklı alt sektör diyebiliriz. Böyle bayılıyoruz böyle en yenileri denemeye falan. Fakat bu yapay zeka tabii çok büyük bir etkiyle geldi. Burada en iyi uygulamaları ayırdığımızda iki tane ana grup konu var aslında. Bir tanesi tüketiciye dokunan ön yüzdeki uygulamalar. Bir de tüketicinin çok fark etmediği ama backend'de, arka planda, retail ve e-commerce operasyonlarının arkasında ciddi çığır açan uygulamalar. Bence bu ikisine ayrı ayrı bakmak lazım.
Ön yüz tarafına baktığımızda benim için heyecan verici bir tema var. O da Amazon, biliyorsunuz, e-ticaretin standartlarını hep belirlemiştir özellikle user interface olarak. 25 yıldır da yani more or less aynı interface'i kullanıyoruz. Çok değişmiyor. Fakat AI is the new UI perspektifiyle şu an bambaşka bir radikal değişiklik, satın alma, explore etme, karar verme süreçleri bir değişiklik var. Amazon da bu konuda bir tık laf aramızda geriden geliyordu. Burada Amazonlu falan varsa kusura bakmasın. Sonunda onlar da dayanamayıp yurt dışında bir Rufus'u çıkarttılar. Rufus'la beraber şimdi e-ticarette artık tüketiciler masif olarak şeyi değiştiriyor. Ya biz artık ürünün ismini yazmıyoruz da ihtiyacımızı yazıyoruz, derdimizi, hayalimizi yazıyoruz filan ve ona göre bir takım interaksiyon başlıyor. Bunun bir kere kesinlikle majör bir değişim konusu olduğunu düşünüyorum. Seneye Webrazzi sahnesinde Arda'cığım izin verirse bence AI is the new UI'yi konuşacağız. Nasıl oldu da 25 yıllık e-ticaret interface'leri değişti falan.
Şu an bir oturumumuz hazır diyebiliriz bence.
Bence bu şey olacak, o konuda bir çığır açıcı. İkinci konu, bu Murat'ın hoşuna gitmeyebilir. Bence içerik üretimiyle beraber virtual influencer'ların çok arttığını göreceğiz. Dolayısıyla şimdi ünlülerin bir takım dertleri ve kontratlarıyla uğraşmak yerine biz güzel güzel yeni influencer'ımızı yaratalım, kendi markamıza ait olsun filan deyip bizim artık böyle gerçek insanlar yerine çok fazla hareket eden virtual model göreceğiz. Hatta onu ayıramayacağız bile. Bilmiyorum abi, sıkıntı olur mu sizin için?
Yo, daha iyi olmaz mı?
Hepimizin fikri, hepimizin genel sektörün gittiği yeri konuşuyoruz o yüzden tabii ki.
Evet, orada da merak ediyorum ne yapacağınızı.
Bence burada yani sizin için sorun olmaz. Ünlüler ve gerçek influencerlar için sorun olur diye düşünüyorum. Bir AI influencer yaratmanın yani daha kolay olmaz mı yani?
Ya sizin için çok kolay olmaz mı hayat mesela?
Biraz daha yani şimdi konuda belki gelmişken biraz daha farklı bir yerden aslında biz bakıyoruz. Özellikle bu kadar yapay zekanın daha fazla konuştuğumuz hayatımıza, üretim süreçlerine bu kadar girdiği dünyada bir yandan da bence hiçbir zaman tüketicilerimize karşı olan doğru temsiliyet anlamındaki etik sorumluluğumuzu unutmamamız gerektiğine inanıyoruz. O yüzden biz hiçbir zaman herhangi bir yüz, herhangi bir saç ya da herhangi bir kişi temsiliyetini yapay zekanın herhangi bir üretimi üzerinden anlatmamamız ve böylece yanlış algılara yol açabilecek, belki tırnak içerisinde manipüle edebilecek herhangi bir temsiliyete yol açmamalıyız
Daha
Evet.
diye düşünüyoruz.
insani yönden
Evet.
Peki Muratçım, sen çok kibar ifade ettin.
yaklaşma diyorsun.
Ben bunu şöyle mi anlayayım? Yani burada bir öngörü olarak biz sanal influencerlar interneti domine edecek e-ticaret diyorsun ama sen diyorsun ki ben L'Oréal olarak insanı koruyacağım diyorsun. Allah kolaylık versin abi. Evet.
<laughs> O zaman size sorayım ben.
Evet.
Yani şimdi kişiselleştirmeyi de biz yıllardır konuşuyoruz. Bugün yapay zeka ile geldiği noktada L'Oréal nasıl bir fark yaratıyor? Yani bu mesela olabilir.
Tabii ki yani, şimdi özellikle bütün bu bahsettiğimiz şeyde, bütün bu kapsamdaki etik sorumluluklarımızı da her zaman biraz önce bahsettiğim gibi hatırlayarak biz biraz daha deneyimi veriye dönüştürerek onun üzerinden aslında tüketicilerimize özellikle güzellik deneyimini yaratırken onlarda gerçekten arzu ettikleri, ihtiyaç duydukları kişiselleştirilmiş deneyimleri yaratmayı aslında arzuluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda da bütün eforumuzu ve odağımızı biraz buraya odaklıyoruz. Örneğin bir süre önce Amerika'da lanse olan L'Oréal Paris Beauty Genius uygulamamızda bugün aslında tüketicilerimiz 7/24 bir şekilde bir güzellik asistanına kavuşmuş durumda. Bu uygulamaya tüketicilerimiz herhangi bir şekilde bugün neye ihtiyacı olduğuna dair onunla sohbet edebiliyor. Bugün ben şöyle bir kıyafet giydim, işte kırmızı bir kıyafet var üzerimde. Örneğin diyelim ki bir ruj almak isteyebilir. Ben bu böyle bir şey istiyorum ama bana bir ruj önerir misin diyor. O kıyafetine uygun bir ruj öneriyor. Nereden alabilirim diyor. En iyi kampanya nerede diyor. Onu soruyor. O yüzden aslında karşılıklı bir 7/24 tamamen kişinin daha önceki hem ihtiyaçları, örneğin internette ya da herhangi bir şekilde tükettiği bütün içeriklere göre ona göre aslında kişiselleştirilmiş veya cilt tipine göre, kendi durumuna göre, arzusuna göre aslında ihtiyaçlarını sunuyor.
Hı hı.
Bu da tamamen bizim gitmek istediğimiz bu kişiselleştirilmiş güzellik deneyimleri noktasında bizim attığımız en önemli adımlardan bir tanesi diye görüyoruz. Ve bu aslında şu anda o güzellik deneyimini o yapay zekanın gücüyle, veriyle de birleştirip, çünkü yapay zekada hiçbir zaman veriden farklı bir şekilde düşünmemek lazım, biraz oraya getiriyor.
Hı hı. Hı.
Bu işin biraz daha aslında tüketicilerimizin hayatında etki bırakma, o deneyimi yaratma kısmı. Biraz diğer bir taraftan bakacak olursak da bir de bizce verimlilik yaratma kısmı var. Bu da aslında iş süreçlerimizde ve bütün çalıştığımız birlikte takım arkadaşlarımız ve beraber çalıştığımız ekosistemdeki tüm partnerlerde aslında süreçlerimizi daha verimli bir hale getirme kısmı diyebilirim. Burada da bugün yaptığımız zaman tüm medya planlama ve raporlama ve operasyon süreçlerimizi birlikte çalıştığımız aslında ekosistemdeki doğru partner seçimlerimizle yapay zeka ile aslında otomatize etmiş bir duruma geldik. Aynı şekilde kreatif üretim süreçlerimizde yapay zeka ile birlikte daha hızlı, daha otomatik, manuellikten çıkmış ve böylece takım arkadaşlarımızın orada harcadığı vakti daha aslında kendileri için anlamlı olan, daha stratejik şeyleri harcayabildikleri vakitler yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde gene biraz daha içerik tarafına odaklanacak olursak biraz da arama motoru optimizasyonu tarafındaki tüm harcadığımız manuel süreçleri daha yapay zekaya bırakmış.
Hı.
Bir yandan da herhangi bir geleceğe dair bütün büyük Verileri konuştuğumuz zaman da buradan yaratacağımız daha tahminleme odaklı, daha tespit edici odaklı analitik çözümleri biraz daha yapay zekanın aslında gücüyle yapıp biraz daha kişisel olarak fikir ve katacağımız stratejiyi daha bizim tarafımıza çekmiş ve böylece yapay zeka hayatımıza bu anlamda verimlilik olarak katmış durumdayız diyebilirim.
Bu şekilde girmiş diyorsunuz. Peki Yomi Bey, size sorayım. Şimdi siz de birçok markayla çalışıyorsunuz. Hani bu süreçte gördüğünüz en inovatif dönüşüm yaratmış yapay zeka uygulaması ne olabilir?
Yani farklı açılardan birçok best practice görme şansımız oldu. Belki markaların isimlerini paylaşamam ama etkilerini biraz paylaşabilirim. Birincisi, en büyük fark ettiğimiz şey, üzülsek mi sevinsek mi bilmiyorum ama İngiltere'deki müşterilerimiz bu konuya çok daha yapısal ve organize yaklaşıyor. Burada yaptığı hamlelerin etkisini ölçme konusunda başka bir ligdeler. Yani bizim herhangi bir konuda yeni bir deneme, yeni bir ürün, yeni bir yapay zeka inisiyatifi hemen A/B testler, çıktılar vesaire bakılıyor ve invest ediliyor. Bir iki sıkıcı uygulama, bir de daha tüketiciye yönelik wow factor'lı uygulama var. Sıkıcı uygulamalarda ben machine learning modellerini akıllı kullanarak stok derinliği ve demand forecasting'de çok çok ileri seviyelere gitmiş uygulamaları tecrübe ettik. Bunun e-commerce yansımalarını tecrübe ediyoruz. Günün sonunda aslında basitçe ben hangi ürünü, hangi fiyata, hangi lokasyonda, ne kadar stok tutarak satmam lazım diye bir kompleks denklemi daha manuel optimizasyon metotlarından ziyade daha advanced yapay zeka ve machine learning modellerini çözdürmeyi kastediyoruz. Ve şimdi bu bence günün sonunda son tüketici için sıkıcı bir iş. Aradığını daha çok buluyor. Ama işi yönetenler için dipte EBITDA'da 6-7 puana kadar varan büyük şeylerden, iyileştirmelerden bahsediyoruz. Şimdi bu şey bayağı bir e-commerce ve perakende liderini sandalyesinden düşürür yani bu etkiler. O açıdan bence buradan bir mesaj çıkacak olsa, yani sıkıcı AI uygulamalarını da göz ardı etmeyin. Orada çok büyük bir business value var demek isterim. AI seksi olduğu için tabii biz daha hep böyle wow factor'lara falan da bakıyoruz. Wow factor tarafında tüketici açısından bence şu an böyle bir nano personalization'ın AI ile artık reel olarak çıktılarını görüyoruz. Bu tam ne demek? Yani aynı sitenin aynı sayfasına Murat girdiği zaman bambaşka bir banner, bambaşka bir offer Murat'a göre reklamından checkout'ta kullanıcı ödeme seçeneğine kadar bunları, hatta banner'ının görseline kadar onları da auto-generate edebiliyoruz. Bunu görüyoruz.
İşte Gözde girdiği zaman da ona yönelik farklı şeyler yapıyoruz ve bu conversion rate'leri, yani Türkiye'de böyle bir %1'e çakılmışlık var. İngiltere'de %2,5'a çakılmışlık var falan. Bunlar bu trafiklerde en az birer puan arttırabiliyor conversion rate'i. Dolayısıyla yani hem wow factor'lı uygulama hem tüketici dediği zaman aa, yani tam nokta atışı bir offer var. Tam sevdiğim, tam sevdiğim ödeme şekli falan filan. İşte bir alana bir bedava falan gibi oralarda etkiyi görüyoruz. Şimdi bunu yapabilmek için de tabii kuvvetli infrastructure'lar lazım. Yani burada hafif bir kredi bir noktada kendimize de bir yazacak olursak, yani böyle 5 yıldır bir arayüzleri nasıl daha personalized, AI driven, no code kullanarak yapabileceğiz derdindeyiz. Ve bunu da çevik yapmak lazım. Yani malum eskiden bu arayüzleri Murat da bilir filan, böyle girdiğinizde 3-4 aylık projelerle filan yapıyordunuz. Şimdi bu no code ve AI araçlarıyla yani böyle bir 10 dakika mertebesinde, 20 dakika mertebesinde go live'lı çözümler üretilebiliyor. O yüzden fancy kısımlarda bence bunlar var. Bir kısım da ben bu raporlama konusuna dair bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada e-commerce arkadaşlar da el kaldırdı bir 15 tane falan. Şimdi e-commerce endüstrisi kadar data zengini olup insight fakiri olan sektör yoktur. Yani hepimizin dibinde böyle elinde her türlü datamız var. Customer data platformu olanlar da şimdi böyle havalı bir el kaldırır falan. Zaten her nefesi falan yazıyoruz ya, müşteri nefes aldı ve nefes verdi diye. Acayip data var fakat yöneticilerimizin bunları insight'a ve aksiyona çevirebilecek zamanı yok ve belki araçları da yok. Ve burada şunu görüyoruz, artık bu agentic AI entegrasyonların da olmasıyla bu data martlara bizim co-pilotlarımızın ya da ChatGPT'lerimizin ulaşmasıyla beraber artık biz bu datadan proaktif insight üretebiliyoruz. Ve bu e-ticaret için çok çok önemli. Diğer sektöre kıyasla acayip bir şeyimiz var, verimiz var. Ama insight aksiyonu uygulamaya geldiğimiz zaman maalesef çok limitli aksiyonlar ve senior yöneticilerin vicdanına kalmış aksiyonlardayız biraz, bilmiyorum. Siz tabii daha iyi yapıyorsunuzdur Muratçım da ben sektör ortalamasını tarif ediyorum. Ve bu noktada şey beni çok çok heyecanlandırıyor. Yani task kabiliyeti olan, yani sen sormadan proaktif sana ulaşabilen LLM'lerin sabah kalktığında ya Yomi şu e-commerce operasyonunda bir anomali detect ettik. Bunun root cause'u da bu. İlgili rapor parçacığı da bu. Hatta gerekli aksiyonlar bunlar olabilir demesinin çığır açıcı olduğunu düşünüyorum. Ve bunun gelecekte falan değil, bugün olduğunu görüyoruz ve kullanıyoruz. Ben bunun AI'ın böyle en ufuk açıcı, gerçekten nokta atışı aksiyon olduğunu düşünüyorum. Benim hayalim yani çok yakın zamanda birkaç böyle key account'umuzla beraber kendi kendini tamamen yöneten e-commerce sistemlerine evrileceğiz. Yani çok uzakta değil, heyecanlıyız.
Yakın zamanda öyle olacak diyorsunuz.
Ben şimdi size bir soru soracağım Murat Bey. Az önce de konuştuk ama hani AI influencer'lar odağında. Şimdi güzellik hani duygusal ve görsellik odaklı bir sektör. Yani burada AI kullanırken markanın insani tonunu siz L'Oréal olarak nasıl koruyorsunuz?
Çok teşekkür ederim özellikle bu konu için. Çünkü aslında biraz da demin konuştuk ama biraz daha bence açmak gerçekten çok kıymetli bizim için.
Hı hı.
Çünkü özellikle biz güzelliğin her zaman aslında o biricik deneyimine odaklanmayı çok önemsiyoruz ve oradaki o dediğimiz o insani ton bizim için aslında her şeyin ötesinde işin kalbi ve çekirdeği. O yüzden onu hiçbir şekilde tüketicilerimize doğru bir şekilde anlatmak ve herhangi bir yanlış anlaşılmaya yol açmamak, bir yandan da bunu doğru bir şekilde, etik bir şekilde anlatmanın sorumluluğunu taşıdığımıza da inanıyoruz. O yüzden böyle omuzlarımızda bu kadar büyük bir sorumluluk varken bunu doğru bir şekilde hayata geçirmeliyiz diye düşünüyoruz ve tüm yapay zekanın barındırdığı bir takım bütün bu konuştuğumuz inanılmaz fırsatlar dolu dünyanın yanında bazı riskleri ve bir takım dikkat etmemiz gereken noktaları da unutmamamız gerektiğine inanıyoruz. Örneğin mesela işin entelektüel haklar kısmı. Yapay zeka ile herhangi bir uygulama yaptığımız zaman herhangi bir başka bir artistin ya da bir içerik yaratıcısının entelektüel haklarına saygı duyarak ve onun herhangi bir şekilde bize ait olmayan bir şeyi tüketicilerimize sunmamak çok önem verdiğimiz bir konu. Bunun dışında işin aslında doğru verileri tüketicilerimize sunmak bizim için çok önemli. Bugün birçok bugüne kadar durumlar, vakalar okuduk. Herhangi bir şekilde bir avukatın bir araştırma yaparken aslında yapay zeka kullanıp doğru verilerle aslında savunma yapamadığı gibi gibi. Aslında aynısı bizim sektörümüz için de geçerli.
Hı hı.
Biz doğru verileri kullanmazsak tüketicilere o zaman yanlış şeyler sunmuş oluruz. Bu da bizim için çok üzücü olur. Aynı şekilde doğruyu doğru bir şekilde yansıtmamız gerekiyor. Çünkü bugün hepimiz eminim karşımıza çıkıyordur. Herhangi bir güzellik temsiliyetini, herhangi bir ürünü, herhangi bir yapılan bir makyaj görünümünü yapay zeka ile herhangi bir LLM tool'la çok rahat aslında yaratıp tüketicilerimize aslında sunulabilir. Bu aslında bu fırsatı veriyor ve bu ama bir yandan bizce çok riskli ve tüketicilerimize de çok yanlış aslında algılar yaratabilecek ve onları doğru yerlere götüremeyecek, doğru kararlarını almasına aslında engel olacak da bir risk. Bir yandan da işin de bir baktığımız zaman işin sürdürülebilirlik kısmı da var. Çünkü bizim bir yandan da bütün bu insani anlamda sorumluluğumuz da hep yaptığımız işin sürdürülebilirlik anlamında da doğru sorumlulukları taşıdığına inanmak. Bugün yapay zeka kullanımının aslında oldukça fazla enerji kullanımı anlamında da farklı riskleri var. O yüzden orada da doğru sorumlu kullanımlar bizim için çok kritik. Yani aslında çok farklı noktalarda böyle çerçevede birçok bu konuları düşünmek, bunları hep dikkate alıp bunları bizim aslında başucu kitabımız, rehberimiz gibi alıp buna göre ilerlemek bizim çok kalbimizde olan bir konu diyebilirim.
Teşekkür ediyorum.
Ya, süre de bitiyor galiba ama bu konuya bir katkı daha rahat mıyız?
Şu sorun biraz erken, yani zamanımız var bir 7 dakika kadar, evet, önce bittiği için.
İyi bari. İdil'e teşekkür edebiliriz bize 5 dakika hediye etti diye. Ya bu dediğine dair bir şey merak ediyorum. Hem fikir almak hem de hazır burada böyle bir kitle yakalamışken belki görüş de alırız.
Tabii.
Şimdi bu bizim temamız şu an yapay zeka ile ticaret birleşecek hadisesi ya.
Evet.
Bu hafta da şey anonsu yapıldı. Artık işte ChatGPT order'ı vermenizi sağlıyor filan.
Evet.
Şimdi bu teknoloji açısından yani beklenen bir gelişme. Öyle çok çığır açıcı bir şey değil.
Tabii.
Yani ChatGPT tabii ki ne yapacaktı? Tabii ki ben söylediğim zaman o order'ı verebilmesi gerekiyor.
Tabii.
Şimdi bizim kafa yorduğumuz başka bir husus var. O da hani bir insani kısmı kaybetmemek filan diyorsun ya.
Evet.
Şimdi yeterince train ettiğimiz Plus versiyonunda kullandığımız ChatGPT'miz acaba bize sormadan sipariş verse, bizim hayat tarzımız, sorularımız ya da bakış açısına göre ve o sipariş gelse ama bizim onayımız olmadan biz buna okey olur muyduk?
İşte.
Yoksa tavsiye verip onay veriyorsan sipariş vereceğim diye ille de o final step'i ister miydik? Eğer uygun görürseniz bir hazır ücretsiz bir pazar araştırması yapma imkanı varken ben bunu sormak istiyorum.
Tabii.
Tabii.
Çıktıyı da merak ediyorum. İzin olursa.
Tabii tabii, lütfen.
O zaman sorumuz şu. Yani ChatGPT'ye söyleyince sipariş vermesinde şahane bir şey yok. Ama söylemeden kendi kendine bizim adımıza sipariş gelse ve ertesi sabah koliyi bulduğumuzda biz bununla mutlu olurduk diyenler bir el kaldırırsa, alternatifi de hayır ben o son onayı ben vereceğim diyenler görelim. Okey.
Evet.
Bu son onayı ben vereceğim diyenler.
Evet.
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 Yani %90 şu Webrazzi gibi tabii elit bir dinleyici kitlesinde bunu duymak şey benim için düşündürücü.
Evet. Biraz önce söylediklerimiz, o çekincelerimizi bence biraz da doğruluyor.
Evet. Evet, iddiaya girsek sen kazanırdın yani muhtemelen.
Yo, hani iddia kazanmak gibi değil de hakikaten bence dikkat etmek lazım diye düşünüyorum.
Ya bir de Türkiye'de maddi olarak da bir şeyleri düşünmek gerekiyor.
Evet.
Belki onun da verdiği bir şey olabilir bu noktada
Doğru.
Evet ama yapay zeka herhalde bütçeni biliyordur diye varsayıyorum yani.
yani. Ha işte yani hiç belli olmuyor. Bazen çok kavga da edebiliyoruz ChatGPT ile.
Evet. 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 Şimdi sevgili parmak kaldıran o %90, kusura bakmazsanız biz e-ticaret platformlarının geleceğini aslında size sormadan sipariş verecek şekilde tasarlıyoruz.
<laughs>
Talep bu yönde. <laughs> Vallahi benim kötü niyetten dolayı değil, talep bu yönde. Ve belki 1-2 yıl sonra denk geldiğimizde ya işte bizim yapay zeka sipariş veriyor, ben de bununla gayet mutluyum. Yomi de zaten söylemişti filan derseniz şey olur. Yoksa zaten daha ciddi problemlerimiz var demek.
Ben şöyle bir soru sorayım o zaman. AI entegrasyonu yaparken en büyük bariyer nedir?
En büyük bariyer.
Evet.
Güzel soru.
Sen mi gireceğim, ben mi?
Bence senin tam güzel cevaplarını alabilecek bir konu.
Bence biraz daha Inveon sorusu
Şimdi burada bir
Evet.
gibi.
klişe bariyerler var, tamam mı? Biz yıllarca filan ve konferanslarda abi yapay zekanın dibini vuracağız ama data yok falan diye ve kendimizi kandırdık. Yani her şeyimiz var, bir datamız yok gibiydi o dönem. Ondan sonra teknoloji çok pahalı. Aslında LLM'in kralını bizim yeğen yapıyor ama işte processing power çok pahalı şeyleri, excuse'ları çıktı. Ondan sonra da şu an dünyanın en pahalı processing power'ları çok ucuza kiralanabilir durumda. O da ortadan kalktı. Dolayısıyla o excuse'lar da bence geçerli değil. Burada data var, teknoloji var falan. Bence ana takıldığımız nokta kültürel değişim. Yani benim hem bir takım parçası olduğum şirketlerde hem bazı müşterilerde gördüğüm şey, yani insanlar buzzword olarak yapay zekayı seviyor, bazı metinlerini generate etme ya da e-maillerini düzelttirmeyi de seviyor. Ama işlerinin paradigmasını değiştirmeye geldiği zaman bir kısmı zaten buna çok ayak direniyor. Bir kısmı ayak diremek istemiyor ama nasıl yapacağını da bilmiyor. Ve en basitten bizim şirkette yakın zamanda tartışmalardan bir tanesi, bir takım yapay zeka ürünlerimizin test metodolojisinin konvansiyonel yazılım üretme test metodolojisine benzer olduğu ve bunun kesin olmaması gerektiğine dair büyük bir tartışma çıktı bizim şirkette. Çünkü yani burada doğrulama imkanı, promptu tekrar soruyorsun, başka cevap alıyorsun, bambaşka paradigmalara ihtiyaç var. Bu kültürel değişimin de azımsanmayacak kadar ciddi bir direnç olduğunu düşünüyorum. Burada insanların gelecekleri, kariyerleri, maddi kaygıları bence masada. O yüzden bu direnç de bence anlaşılabilir. Bunun için doğru bir dönüşüm politikasına ihtiyaç var. Dolayısıyla ne data, ne processing power falan, sadece kültürel direnç şu anda.
Kültürel bir. O zaman son bir soru sorayım. Ve çok da uzatmadan birer iki içer cümleyle alayım ki hani ne kadar geçtiğini bilmiyorum çünkü şu an bende.
Hı.
<laughs> AI yatırımına nereden başlamak mantıklı olur?
O zaman minik bir giriş yapayım çok kısaca. Aslında biraz önce Yomi'nin söylediğine çok katılıyorum ve biraz oradan da bağlamak istiyorum. Aslında herhangi bir dönüşüm sürecine, başlama sürecine girerken o kültürel kucaklamayı sağlayabilmek çok kritik. Burada da bunu yaparken aslında organizasyonel olarak nereye gittiğimizi en baştan bütünsel olarak çizebilmek ama bir yandan da küçük başlayıp sonra onu genişletmek ve büyütmek, başlayan şeyleri de ve böylece kaçırmamak, oradaki o fırsatları da denemeye şansını kaçırmamak bence çok kritik. O anlamda benim buradaki çok naçizane önerim, tüketicimiz ya da hedef kitlemiz işimiz kapsamında B2B ya da B2C kimse onu doğru bir şekilde anlayıp, ihtiyaçlarını görüp, bütünsel çizip, kültürel olarak ihtiyaçlarımızı organizasyon olarak anlayıp, küçük başlayıp test ederek yavaş yavaş büyütmek derdim.
Yani çok benzer bir kısa cevabım var. Bizim bir matrisimiz var. Bir organizasyonda yapay zeka hangi use case'lerde uygulanabilir? Bu use case'leri iki boyutlu basitçe bakmaya çalışıyoruz. Biz bunları hayata geçirmenin zorluğu, train etme, entegrasyon falan. İkincisi de hayata geçtikten sonra ne kadar sık kullanılacağı. Biraz önceki kültürel direnci o kadar ciddi bir bariyer olarak görüyoruz ki bunu kırmanın ana yolu bir şey yapacaksın ve sanki toothbrush testinden geçer gibi, yani diş fırçasını günde iki kere kullanıyorsun. Günde iki kere o AI agent'ı kullanabiliyor olman gerekiyor. Bu sayede kurumsal dönüşümü daha rahat tetikleyebildiğimizi gördük. Kullanım sıklığı başlamak için en doğru bence parametre.
Vallahi teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir oturum oldu benim için. Umarım sizin için de <laughs> öyledir.
Aynı şekilde çok teşekkürler.
Biraz sizi geç aldık ama artık sorun etmezsiniz diye <laughs> düşünüyorum.
Çok keyifli. Çok teşekkürler her şey için.
Biz teşekkür ederiz. Geldiğiniz için ağzınıza sağlık tekrar.
Sağ olun. Teşekkürler. Çok, çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum alkışlarınızla.